Benim için bayram, sevinç, neşe ve eğlence günleri demektir.
Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Benim için bayram, barış, huzur ve mutluluk demektir.
Herkese hayırlı bayramlar dilerim.
Benim için bayram kardeşlerimizin birlik ve beraberliğimizin pekiştiği günler demektir.
Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Benim için bayram, anne baba ve büyüklerimizin ellerini öpüp hayırlı dualarını almak demektir.
Herkese hayırlı bayramlar dilerim.
Benim için bayram, küskünlüklere ve dargınlıklara son vermek demektir.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Benim için bayram dost, akraba ve komşularımızı ziyaret etmek demektir.
Herkese hayırlı bayramlar dilerim.
Benim için bayram, sevgi, saygı ve hoşgörü demektir.
Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Benim için bayram, geçmişlerimizi yad edip hatırlamak ve dua etmek demek.
Herkese hayırlı bayramlar dilerim.
Bayram yetimleri, garipleri, kimsesizleri ve çocukları sevindirmek.
Ramazan bayramımız mübarek olsun. Hepinize sevgi ve selamlar.
Bayram yardıma muhtaç kimselere yardım elimi uzatmak demektir.
Bütün bayramı mutlu oldu.
Benim için bayram yardımlaşma, paylaşma ve dayanışma demektir.
Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Benim için bayram bütün insanlara karşı güler yüzlü ve tatlı dilli olmak demek.
Ramazan bayramımız kutlu olsun. Bayram bütün güzelliklerin yaşandığı ve yaşatıldığı günler demektir.
Mudon Türk Birliği ve Kültür Merkezi Kur'an Kursu öğrencilerimiz birer cümleyle bayramın önemini anlatmaya çalıştılar. Ben de Mudon Camii din görevlisi olarak Ramazan bayramımızın birlik, beraberlik ve kardeşliğimizin daha da güçlenmesine, insanlığın içerisinde bulunduğu koronavirüs salgın hastalığından kurtulmasına vesile olmasını, bu bayramımızın ülkemize, milletimize ve İslam alemine hayırlar getirmesini temenni ediyor, sağlık ve huzur içinde nice bayramlara erişmemizi Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
Ramazan bayramımız mübarek olsun.